Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan uğradığı hezimeti hazmetmek için çareyi halay çekmekte buldu. İşgal altındaki Şuşa kentinde düzenlenen sözde zafer kutlaması kameralara böyle yansıdı. Paşinyan'ın hezimet sarhoşluğunu halayla atmaya çalışması dalga konusu oldu.
Cıdır Ovası'ndaki coşkulu kutlamada Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev geleneksel dansa katıldı. Aliyev'in dansına Cumhurbaşkanı Erdoğan da alkışlarla eşlik etti. Şuşa işgal altındayken Ermenistan Başbakanı Paşinyan burada dans etmişti. İki lider ve konukları hep birlikte aynı yerde halay çekti.
Cıdır Ovası, Azerice Cıdır Düzü demektir. Karabağ bölgesindeki Şuşa kentinin güney kesiminde yer alan bir ovadır. Cıdır Ovası Şuşa'nın güneyindeki nispeten düz fakat yüksek kısmında yer almaktadır. Bu düzlük vadiye ve Taşaltı Nehri'nin 200 metre aşağıda aktığı Taşaltı Vadisi'ne bakmaktadır. Cıdır Ovası her zaman Şuşa'daki festivaller ve spor etkinlikleri için ana konum olmuştur. Şuşa'nın kuruluşundan bu yana güreş karşılaşmaları, Karabağ Hanları tarafından düzenlenen periyodik yarışmaların bir parçasıydı. Burada hem at yarışı hem de deve yarışları yapılırdı. Çegan, Azerbaycan'ın polo varyasyonu da burada oynanırdı. Karabağ atlarına düşkün olan İbrahim Halil Han, hanlığında 6 aylık resmi at yarışı oyunlarını düzenlerken, düzenli yarışlar haftalık olarak gerçekleşirdi. Gençler, olağanüstü binicilik yetenekleri için birçok ödül alırdı. Cıdır Ovası aynı zamanda Nevruz kutlamaları ve uluslararası konuklar için resmi karşılama törenlerinin yapıldığı bir yerdir.